Her zaman olduğu gibi yaklaşık 2 saat boyunca da canlı bağlantılarla birlikte önemli haberler ekranda olacak. Bu hafta Veli Yiğit'le beraberiz. Veli, hoş geldin.
Hoş bulduk Ceyla.
Uzun bir aranın ardından beraber yayın yapıyoruz.
Evet, en son sanırım bu pandemi sürecinden önce birlikteydik, değil mi? Hemen ardından da bir şanssızlık yaşandı tabii ki bu genel anlamda.
Ya da en başıydı galiba. Evet.
Ve yayınlara bir süre ara vermek durumunda kaldık.
Aynen.
Erbatur'u bu hafta birazcık dinlendiriyoruz. <laughs> Sağ olsun o da son dönemde fazlasıyla fedakarlık yaparak çalıştı.
Sevgiler olsun Erbatur'a da burada.
Sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim ona da.
Veli Yiğit'le beraber de bu hafta sizlerle birlikte olacağız sevgili seyirciler. Spor Merkezi'nde 28. hafta iki maç dışında tamamlandı. Hemen programı ekrana getirelim fikstürü, sonuçlara bakalım. Aynı zamanda da Ankara Gücü 1, Medipol Başakşehir 2, Kayserispor 2, Gençler Birliği 0, Yukatel Denizlispor 1, Beşiktaş 5, BTC Türkiye'nin Malatyaspor 2, Göztepe 1, Kasımpaşa 2, Fenerbahçe 0, İttifak Holding Konyaspor 2, Demir Grup Sivasspor 2, Galatasaray 3, Gaziantep 3 ve saat 21'de Aytemiz Alanyaspor Trabzonspor'la, Fraport Tav Antalyaspor'da Çaykur Rizespor'la karşı karşıya gelecek. İki maç eksik var dedik ama yine de bir puan durumuna bakalım. Son durum ne derseniz 59 puanla Medipol Başakşehir lider durumda. 56 puanlı Trabzonspor'un maçı bugün oynanacak saat 21'de. İkinci sırada şu an Trabzonspor. Üçüncü Demir Grup Sivasspor'un 53 puanı bulunmakta. 51 puanlı Galatasaray 4. sırada. 5. Beşiktaş'ın 47 puanı var. 43 puanlı takımlardan Aytemiz Alanyaspor 6. Fenerbahçe ise 7. sırada. 8. Göztepe 37 puanda, 34 puanlı Gaziantep ise 9. sırada. Devam ediyoruz. 33 puanlı Fraport Antalyaspor Süper Lig'de 10. sırada yer alıyor. 11. Kasımpaşa 32 puanda, 31 puanlı takımlardan Gençler Birliği 12. Yukatel Denizlispor ise 13. sırada. 14. BTC Türkiye'nin Malatyaspor'un 28 puanı var. Yine 28 puanlı bir takım Çaykur Rizespor 15. sırada yer alıyor. Küme düşme hattına bakalım. Orada da heyecan dorukta bu arada. 16. İttifak Holding Konyaspor 27 puanda. 17. Eskablo Kayserispor 25 puanda. 24 puanlı Ankara Gücü ise Süper Lig'de 28. hafta itibariyle son sırada yer alıyor.
Evet, Süper Lig'de değerli izleyiciler bu akşam iki maç oynanacak ve 28. hafta tamamlanacak. Az sonra Alanya'ya bir canlı bağlantı gerçekleştireceğiz. Muhabirimiz sevgili Ali Bayraklı karşımızda olacak ve Aytemiz Alanyaspor Trabzonspor mücadelesi öncesinde hemen Alanya'ya çevirelim kameralarımızı. Son detayları ve takımlardan muhtemel 11'leri de Ali Bayraklı'dan alacağız. Söz Ali Bayraklı'da.
Evet, güzel bir Alanya akşamından sesleniyoruz sizlere. Bahçeşehir Okulları Stadyumu'nun önünden gerçekleştiriyoruz yayınımızı. Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükselen iki takım bu kez Süper Lig'de kozlarını paylaşacak. Sizin de belirttiğiniz üzere Aytemiz Alanyaspor Bahçeşehir Okulları Stadyumu'nda Trabzonspor'u konuk edecek. Şampiyonluk mücadelesi veren Trabzonspor için oldukça önemli bir maç. Zira 27. hafta mücadeleleri sonucunda Başakşehir'e kaptırmıştı liderliği. İşte bugünkü maçta kazanarak onlar da liderliği tekrar almanın hesaplarını yapıyorlar. Aytemiz Alanyaspor'sa bu sezon tarihinde ilk kez Türkiye Kupası finaline çıkma başarısı gösterdi. Onun heyecanıyla, onun mutluluğuyla bugün maça çıkacaklar. Bir anlamda onlar için aslında Türkiye Kupası finalinin öncesinde bir prova olacak biliyorsunuz. Finalde Trabzonspor'la bir maçta daha karşı karşıya gelecekler. Aytemiz Alanyaspor Trabzonspor'la ligde şu ana dek 7 kez karşılaştı ve bu maçların 4'ünü Akdeniz ekibi, ikisini ise Karadeniz ekibi kazandı. Bir maçsa beraberlikle neticelendi. Bu maçlarda Alanyaspor 11, Trabzonspor ise 6 kez fileleri havalandırma başarısını gösterdi. Ligin ilk yarısındaki Trabzon'daki karşılaşmayı ise Bordo Mavili ekip 1-0 kazanmıştı. İstatistiklere aslında baktığımızda oldukça ilginç bir maç olacağı benziyor. Zira Trabzonspor deplasman maçlarında şu ana kadar bu sezon sadece bir mağlubiyet aldı. Bu anlamda en az mağlubiyet alan takım hüviyetinde. Aynı zamanda 13 gol yedi bu deplasman maçlarında, yine en az gol yiyen takım unvanını elinde bulunduruyor. Alanyaspor'un da iç saha performansının oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Zira 6. sırada yer alıyorlar Turuncu Yeşiller. Sahasındaki maçlarda 8 galibiyet, 3 beraberlik ve 3 mağlubiyet aldılar. 6. sırada olan bir takım için oldukça iyi bir istatistik olduğunu söyleyebiliriz. Bugün de onlar galibiyet için oynayacaklar. Trabzonspor ligde 12 maçtır yenilmiyor. Toplamda bu sezon 62 golle ligin en çok gol atan takımı hüviyetindeler. Alanyaspor ise ligde şu ana kadar 44 gole imza atma başarısı gösterdi. Yine bugün ligin en çok gol atan iki futbolcusunu aynı sahada göreceğiz. Zira 19 golle gol krallığında zirvede yer alıyor Bordo Mavili ekipten Alexander Sörloth ve onu 3 gol geriden takip eden Alanyasporlu Papis Cisse'nin de 16 golü bulunuyor. Bu anlamda oldukça gollü bir maç izleyeceğimizi belki de söyleyebiliriz. Antalya temsilcisinde sakat ya da cezalı oyuncu bulunmuyor. Tam kadro onlar sahada olacaklar. Sadece Siopis'in küçük bir sakatlığı bulunuyor. O da maç saatinde netlik kazanacak. Oynayıp oynamayacağı teknik direktör Erol Bulut karar verecek. Bordo Mavili ekipte ise Nakome biliyorsunuz Türkiye Kupası maçında, Fenerbahçe maçında sakatlanmıştı. Onu bugün sahada göremeyeceğiz. Onun yerine sakatlığı iyileşen Guilherme'nin 11'de olmasını bekliyoruz. Yine Bordo Mavili taraftarlar merakla bekliyorlardır. Dün Alanyaspor kafilesi, pardon düzeltiyorum, Trabzonspor kafilesi Alanya'ya gelmişti. Bu kafilenin içerisinde Kaptan Jose Sosa da yer alıyor. Belki ilerleyen dakikalarda onu da yeşil sahada görebiliriz. Evet, maç Bahçeşehir Okulları Stadyumunda 21'de başlayacak ve maçı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek diyelim ve sözü tekrar size aktaralım.
Teşekkürler Ali Bayraklı. Değerli izleyiciler, saat 21'de başlayacak olan iki maçtan birisi ama haftanın en önemli mücadelesi olarak adlandırabiliriz belki de. Çünkü Medipol Başakşehir'in kazandığı haftada Trabzonspor'a kazanmak isteyecek ama Aytemiz Alanyaspor'da sezonun flash takımlarından bir tanesi ve özellikle de bu iki takım kupa finalinde de karşı karşıya gelecekler. Muhtemel 11'lere de bakalım istersen sırasıyla ve ardından Trabzonspor bölümünü ilk etap için sadece kapatacağız. Marafona kalede olması beklenen isim. Juan Fran sağ bek, N'Sakala sol bekte. Stoper ikilisi Zavellas'la Kolker. Orta sahada Salih, Ceyhun ve Bakasetas önlerinde. Efecan sağda, Fernandez solda ve Sise sol kanatta. Aytemiz Alanyaspor'un beklenen muhtemel 11'i böyle. Trabzonspor'a da bakalım. Uğurcan, Pereira, Hoseyni, Campi, Novak savunma dörtlüsü. Önlerinde Abdülkadir Parmak ve Ndiaye. Guilherme bekleniyor. Özellikle Sosa da oynayamayacak. Nwakaeme de olmayacak olan isimlerden. Sosa maç kadrosunda var gerçi ama 11'de beklenmiyor şu an itibariyle sakatlı olduğu için.
Zor görünüyor, evet.
Ekuban solda, Abdülkadir Ömür sağda, Sörloth da ileri uçta. Trabzonspor'un muhtemeli böyle.
İki seyir zevki veren takım karşı karşıya gelecek bu akşam. Antalyaspor karşısında alıştığımız Aytemiz Alanyaspor'u görmüştük Veli. Geçtiğimiz hafta Medipol Başakşehir mücadelesinde o alıştığımız Alanya'dan uzak bir performans vardı. Sonra Antalya mücadelesinde alıştığımız o bildiğimiz Papiss Cisse, bildiğimiz Junior Fernandez ve bildiğimiz Alanya görüntüsünü, Erol Hoca'nın <clears throat> takımını gördük. Bakalım Trabzonspor karşısında nasıl bir performans sergileyecekler? Bir diğer yandan senin de söylediğin gibi Sosa ve Nwakaeme'nin yokluğunda Trabzonspor nasıl işler yapacak, nasıl performans gösterecek? Ben çok merak ediyorum bu akşam.
Açıkçası Ekuban çok formda. Nwakaeme'nin Fenerbahçe maçında da büyük bir bölümde yokluğunda çok zorlanmadılar. Ekuban o bölümde o görevi üstlendi. Sosa'sız da kazanmaya devam ettiler. Geçen hafta keza aynı şekilde hafta içinde Fenerbahçe kupa maçında da bu şekilde oynadılar. Ama Sosa'nın maç kadrosunda olması da önemli ama bir yandan da Trabzonspor hani mental anlamda artık şampiyonluğa odaklanmış ve hani Sosa var yok bunları çok fazla düşünen takım değil görüntüsü veriyorlar açıkçası.
Evet. Peki devam edelim Veli, ne maç oldu gerçekten dün akşam Galatasaray Gaziantep mücadelesi. İzlemeye doyamazsınız. 6 gol var ama nasıl atıldı o goller, neler oldu mücadelede? Özeti ekrana gelsin, sonra biz devam edelim.
Evet, bu maç çok konuşuldu. Çok da konuşulmaya devam edecek.
Evet.
Özellikle de Okan Koç'u top elindeyken uzun bir süre topu oyuna sokmadığı için 6 saniye kuralını ihlal ettiği için verilen karar bence daha çok konuşulan bir konu dünden bu yana. En çok da bundan sonraki süreçte sıkça karşımıza çıkacağı görüşündeyim. Neden diyecek olursan bence dün bir milat olması gerekiyor. Eğer ki bu karar verildiyse aynen emsal kabul edilerek, evet böyle bir kural tabii ki de var ama bundan sonraki süreçte de çok dikkatli şekilde incelenmesi gereken ve benzer durumlarda standart olması adına bütün hakemler tarafından çalınması gereken bir kuraldır.
Emsal kabul edilsin diyorsun.
Çünkü şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam